Biz Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Altınova Şubesi olarak iki bin dokuz yılında şubemiz açıldı. İşte bir önceki e, yönetici arkadaşlar tarafında benden önceki şube başkanımız Hasan Kaya vardı, o yoldaşımız vardı. E, görevi bize devrettiler. Bizim önceki yerimiz şu Menderes Mahallesi vardı, Bülbül Sokak'ta, küçücük bir yerdeydi. Tabii biz yönetime geldikten sonra e, orayı büyüttük, tadilat yaptık ve o tabelayı indirip Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Altınova Şubesi ve Cemevi tabelasını astırdık. Çünkü bizim için cemevler çok önemlidir, kutsal ibadet yerimizdir. Biz de onu e, yasalaştırmak için, onu topluma kabul ettirmek için bu çalışmamızı yaptık. Tabii tabelamızı birkaç sefer indirdiler. Yani kendini bilmez insanlar tarafından indirdiler. Onlar indirdiler, biz astık. Sonuçta tabii mahalle muhtarına bir görüşme yaptık. Dedi ki böyle böyle bu tabela indiriliyor. Bu hoş bir şey değildir. Derken tabela artık e, indirilmedi. Üç sefer indirildi. Biz tekrar yerine astık. Daha indirilmedi. Tabii biz orada cem erkanlarını yapmaya başladık. Bu sefer işte hayır yemekleri, kırk yemekleri falan e, verilmeye başladı. Biz ne yaptık? Bir çadır, büyük bir çadır kurduk. Çadırda hayır lokmalarımızı vermeye başladık. İşte yetmedi, bir konteyner koyduk depo olarak derken toplum da akıma başladı. Şimdi bizim toplum inançlı bir toplum. Topluma doğru hizmet edersen, güzel şeyler verirsen bu toplum kendi ibadet yerini boş bırakmaz, doldurur. Ve e, toplum gelmeye başladı, kalabalık olmaya başladı. Tabii bu aralarda e, işte Muharrem aylarında oruç açma lokmalarını verince yerel yönetimlerde de artık ziyaretimize gelenler oldu. İşte e, Muharrem ayında o kalabalığı da görünce ya burada hakikaten ciddi bir kitle var. E, burada Alevi toplumu yoğunlukta diye geldiler, görüştüler ve biz Kepez Belediyesi'nde bir cemevi talebinde bulunduk. Cemevi yeri talebinde bulunduk. Tabii bu görüşmeler çok sürdü. Yani iki bin dokuz iki bin yirmi bir düşünün kaç sene geçmiş arada? on bir on iki sene. Tabii biz bu görüşmeleri yaparken e, şu aşağıda e, Sinan Mahallesi'nde Altınova İlköğretim Okulu'nun karşısında bir yerde mutabık kaldık belediyeyle. Tabii bu yer ticari alandı. Bunu baktılar ki rant çok, belediye ya işte buranın işgaliye var, şu var, bu var dediler. Bir arka sokakta, parkın olduğu bir yerde E, yeri gösterdiler bize. E biz tamam dedik, yani orada park da var. İşte e, aşure lokmalarımız, hayır lokmalarımızı verdiğimiz zaman parkı kullanırız. Bizim ranttan işimiz olmaz. Bizim yol erkenle işimiz vardır. Onun için e, olsun dedik. Orayı kabul ettik. Ama üzülerek söylüyorum. Alevi Kültür Dernekleri Genel Başkanı başta olmak üzere AK Partili Belediye Başkanı Menderes Türel'le görüşmeye başladılar ve bu yeri sahiplenmeye kalktılar. Dedi ki ya bu biz Altınova'da yıllardır hizmet ediyoruz. Bu yer için mücadele verdik. Yapmayın bunu dedik ama adamlar gittiler, görüştüler ve bir temel atma töreni yaptılar seçimlerde. Öyle kaldı. Yer yapılmadı. Biz pes etmedik Altınova Şubesi olarak. Tekrar Kepez Belediyesi'ne görüşmelerimizi yaptık. Yani başkan bir söz verdin bize dedik. Bu sözünü yerine getirmediniz diye. Ve üç tane alternatif sundu bize yer olarak. Biri de buraydı. Biz bura iyi dedik. Ana cadde üzerine. Yani e, Altınova'nın merkezi bir yer. Her tarafta canlarımız yürüyerek gelebilecek bir yer dedik. Buraya tamam dedik. Bura iyi dedik. Ve onun üzerinde çalışmalar başladı. iki bin on sekiz yılında zaten biz artık net, netleştirdik. iki bin on dokuz yerel seçimlerden önce, yerel seçimlerden önce projemizi hazırladık, verdik. Hatta ilk konuştuğumuzda iki bin yirmi yılının bir ocağında bura bitecekti. Tabii biz burayı direkt cemevi olarak istedik. Kültür merkezi falan değil. E biz bunu isteyince başkan da bunu meclise geçirmek zorunda kaldı. Bu süreçler biraz uzayınca e, tekrar başkanla görüştük. Yani sağlam bir iş yapalım. Biz de proje üzerine çok detaylı çalışalım dedik. Yani iki bin yirmi yılın Ocak ayında değil de e, işte Mart'ta mı olur, Nisan'da mı olur? Bizim için önemli değil. Bizim için inancımıza, yolumuza, erkanımıza uygun bir cemevi inşa etmek. Yani bir ay önce, bir ay sonra, iki ay önce sonra için hiç önemli değil dedik. Ve onun üzerinde çalışmalar devam edildi. Ee, biz on üç Kasım'da iki bin on dokuz on üç Kasım'da temelini attık. iki bin yirmi Haziran'ın sekizinde anahtarımızı aldık. Tabii bu pandemiden dolayı açılış falan yapamadık. Hatta bura altı dönümlük bir alan. Bu altı dönümlük alana da park yapılacak. Parkın adı da Pir Sultan Abdal Parkı. Bunu da konuştuk. Bu da meclisten geçti. Belediye meclisine geçti. Şimdi bu park da tabii pandemiden dolayı biraz gecikince, belediye personeli çalışmayınca dedi ki, yani başkan dedi ki biz de anahtarınızı verelim. Siz bağımsız olarak işte e, İbadetlerinizi yaparsınız, kültürel faaliyetlerinizi yürütürsünüz. E, parkı da daha sonra dizayn edeceğiz, güzel bir şey yapacağız dediler. Bu pandemide girdi. Bayağı da e, her tarafa yayıldı. Bundan dolayı da zaten e, hepimiz ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Biz sekiz Haziran'da anahtarımızı aldıktan sonra burada e, çok güzel faaliyetler vermeye başladık. Mesela saz kursu. yirmi beş tane gencimize yaş sınırı olmaksızın, yani on beş yaşından tut otuz yaşına, otuz beş yaşına kadar bağlama kursu. Bizim iki tane pırıl pırıl gencimiz var burada. Zakirlik yapıyorlar. Ee, Doğukan'la Cemil. Hatta Doğukan konservatuvarı bitirmiş. Çok güzel e, çalıyorlar, söylüyorlar. Bu gençlerimize biz veririz dediler. Ve biz burada bağlama kursu vermeye başladık. yirmi beş kişiye bağlama kursu vermeye başladık. Akabinde sema kursu vermeye başladık. Yine bir gencimiz, Selçuk diye bir gencimiz e, ta şeyde oturuyor, Varsak tarafında, sağ olsun. Oradan gelip ben e, sema çalışmasını yaparım diye. Ve bu her bölgenin sema. İşte Hubyar Sema'nda, Dut, Tahtacılar Sema'nda, Anadolu Alevi Sema'nda, yani bütün sema ritüellerini çocuk burada başladı. Yani yirmi yirmi iki tane gencimize de e, sema kursu vermeye başladık. Ve çok da güzel çocuklar yetiştiler. Ve bir iki tane e, kızımız da yedi sekiz yaşlarında. Ve bunlar o kadar kendini yetiştirdiler ki artık semahın önünde gitmeye başladılar. E tabii ondan sonra biliyorsunuz tekrar bu salgın her tarafa yaygınlaştı. Her tarafı sardı. E, kısıtlamalar geldi, yasaklar geldi. Bizim Altınova'da da e, çoğu canlarımızdan şey e, işte pozitif çıkan evler oldu. Hal böyle olunca biz de yani bunun bir vebali var dedik. E, Muharrem ayından sonra aşuremizi falan yaptık. iki bin yirmi Muharrem ayından aşuremizi falan yaptık. Lokmalarımızı dağıttık. Oturduk yönetim kurulundaki arkadaşlarımla konuştuk. Ya dedik burada biri pozitif çıkarsa bunun vebali de ağırdır. Zaten kısıtlamalar da gelmiştir. E, cenaze erkanlarına bile otuz kişi geçmeyecek diye genelgeler yayınlanıyor. E, dedelerle konuştuk. Dedi ki biz şey yapalım, e, programları iptal edelim. Yani askıya alalım. Bizim için insan hayatı çok önemlidir. İnsan değer, bizim için insanlar çok değerlidir. Bu programlarımızı askıya alalım. Çağırdık gençlerimizi, işte zakirlerimizi falan, dedi ki böyle böyle. Onlar da evet doğru bir karar dediler. Ve bu tür programları askıya aldık. Ee, sadece cenazeler geldiği zaman cenaze erkanı falan işte yapıyoruz burada. Onun dışında her gün gelip cemevimizi açıyoruz. Yönetim kurulundaki arkadaşlar, ben geliyorum, şube baş, e, sekreterimiz geliyor, e, Nurettin abi işte e, hangi yönetim kurulunda hangi arkadaşımız müsait olursa o geliyor o gün burayı açıyor, bir iki saat oturuyor, havalandırıyor. İşte çiçeklerin bakımını, şuyunu buyunu yapıyoruz. E, ondan sonra çekip gidiyoruz. Gençlik komisyonumuz var. Kadın komisyonumuz da var. Ama bu pandemiden dolayı şu anda onlar da bir şey yapamıyorlar.
Çünkü ya komşu komşuya gidemiyor. Yani kardeş kardeşe gidemiyor. Biz hakikaten buraya geliyoruz. Bazen e, yönetim kurulundaki arkadaşlarımız mesela birimiz geliyor, birimiz çıkıyoruz. Ya olmuyor ki bende olur, onda olur. Hatta ben de yani e, ailece biz yakalandık. Bir pozitif çıktık. on on iki gün evde karantinada kaldık ama çok şükür atlattık yani. Çok ciddi şeylerimiz olmadı. E, yani herkes birbirinden e, şüpheleniyor. Öyle bir ortamdayız. Ama şu anda e, hiçbir faaliyet yoktur. Kadın komisyonu, gençlik komisyonu, kadın yönetici arkadaşlarımız vardır. Ama dediğim gibi e, cenaze erkanlarının dışında bir şey yapamıyoruz. İnşallah bu salgın gider, çok güzel projelerimiz vardı. Yani bizim işte e, türbe ziyaretlerimiz, işte Hacı Bektaş'ta, hatta e, iki bin yirmi yılı projemizden yönetim kurulu toplantı yaptıktan sonra e, dedi ki buradan başlayalım ta Munzur Gözellerine kadar gidelim. Dersim'e gidelim. Yani e, Munzur Baba'ya gidelim. Böyle planlar yaptık ve araç taleplerimizi yaptık ama işte hepimizin bildiği gibi bir şey yapamadık, gidemedik. Bu salgın geçtikten sonra bunları biz hepsini yapacağız, gerçekleştireceğiz. Ee, burada da canlarımız da gerçekten e, inançlılar, geliyorlar, gidiyorlar. Mesela biz geçen sene anahtarımızı aldıktan sonra bazı eksiklerimiz vardı. Yani gidip de o eksiklerde ya belediye şunları yap demedik. Çünkü adam üç buçuk trilyonluk masraf yapmış. Ya on beş yirmi lirayla gidip söylemek biz dernek olarak bize şey olmaz dedik. Burada bir çağrı yaptık. Dedi ki biz Kurban Bayramı'nda ben dahil bazı yönetici arkadaşlarımız kurbanlarımızı kesmiyoruz. Biz o kurban bedelini cemevine bağışlıyoruz. Ve bu çağrı yaptık, bir mesaj attık. Sağ olsun çok canlarımız geldi. Biz de kesmiyoruz. Böyle bir cemevimiz oldu. Biz heyecanlıyız dediler. O kurban bedellerini makbuz karşılığını cemevine bağışladılar. Biz o eksiklerimizi yaptık. Borcumuzu, harcımızı ödedik. Kasada paramız da oldu. Onun için diyorum ki sen hizmet edeceksin. Bu toplum duyarlıdır, bu toplum inançlıdır. Bu toplum ibadet yerine sahip çıkar. Gelir gider her şeyi yapar. Şimdi Altınova eskide bir köymüş, Koyunlar Köyü. Biz ilk geldiğimiz senelerde de hep Koyunlar Köyü diye geçiyor. Şu anda Altınova dört tane büyük mahallesi var. Yani on binin üzerinde nüfusu vardır. Bunun diyebilirim ki yani yüzde ellinin üzerinde yüzde altmışa yakın Alevi kesimdir. Tahtacı canlarımız var. Mesela şu arkada biz tahtacı canlarımıza bir oda ayırdık. Onlar işte dernek faaliyetlerini orada yürütüyorlar. Şu cemevin etrafındaki insanların çoğu Tahtacı canlarımızdan oluşuyor. Onlar da bizim canlarımız, yoldaşlarımızdır. E dışarıdan gelen çok insanlarımız var. Yani Erzincanlısından tut, Sivaslısında, Türkiye'nin Çorumlusunda her yerinden buraya göç gelmiş Altınova'ya. Onun için Antalya'nın Alevi kesiminin yaşandığı en yoğun yer Altınova'dır. Onun için Altınova'ya da böyle bir cemevi çok çok ihtiyaçtı. Çok çok ihtiyaçtı. Ve bu cemevi yapıldıktan sonra da gerçekten Altınova'daki canlarımız şurada dursun, ta Varsak'ta canlarımız geliyordu. Yani bundan belki on beş yirmi kilometre daha kuzey tarafına düşüyor. Ta orada canlarımız gelip burayı görüyorlar ve gördükleri zaman da gerçekten gözleri yaşarıyor. Niçin yaşıyor biliyor musunuz? Bu proje Türkiye'de ilk bir proje. Belediyeler cemevi yap, yaptı mı? Yaptılar. Halen yapıyorlar. Ama bir, yola erkana uygun bir cemevi. İkincisi o cemevinin ismi. Yapan belediyeler nasıl yapmış? Kültür merkezi olarak yapmışlar. Ha biz bunlara da karşı değiliz ama gerçekten bu proje ilk ve tektir. Türkiye'de şu ana kadar hiçbir belediye, hiçbir belediye başkanı direkt cemevi olarak proje yapıp da tabelayı asmamıştır. Meclis kararında hem cemevi geçmiştir, hem parkın adı Pir Sultan Abdal Parkı olarak geçmiştir. Ve o meclis toplantısına da bizzat ben ve arkadaşlarım beraber katıldık. Katıldık, habersiz katıldık. Kimseye söylemeden gittik, katıldık. Lojide oturuyoruz, izledik. Gerçekten başkan da samimi bir başkan. Benim için bakın siyasi görüşü, inancı ne olursa olsun hiç önemli değil. Benim için ne önemli biliyor musunuz? Bana hizmet veren kişi, belediye başkanı olsun, vali olsun, kaymakam olsun. Bana hizmet veren bu kamu kurum ve yerel yönetim benim inancıma, benim yoluma, erkanıma uygun bana hizmet veriyorsa o benim baş tacımdır. Kim olursa olsun. Benim kardeşimdir, dostumdur, akrabamdır. Atıyorum o mevkiye gelmiştir, cemevi yapmıştır, falan belediye cemevi. Yok kardeşim. Biz bunu kabul etmiyoruz. Belediyenin cemevi olmaz. Belediyenin orada görevlisi olmaz. Belediyede izin alınıp cem yapılmaz. Bu Alevi inancına uygun değildir. Alevi yol erkanına uygun değildir. Bunları reddediyoruz. Ben şurada şuna, şunun için sesleniyorum bütün Alevi kurumlarına. Evet, yerel yönetimlerle görüşeceğiz. Valiyle görüşeceğiz, kaymakamla görüşeceğiz. Bir, dik duracağız. İki, taleplerimizi net olarak ortaya koyacağız. Bizim talepler doğrultusunda hizmet oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmasın kardeşim. Çok da şey değil yani.
Evet. Şimdi bu alan altı dönüm. Hatta şu serada e, parkın içinde o da kalkacak. İşte ön tarafı gördünüz zaten. Bura komple şey olacak, park olacak. Ve parkın adı da Pir Sultan Abdal Parkı olacak. Hatta e, şöyle bir talebimiz oldu. Pir Sultan'ın da bir heykelini koyacağız biz parkın içine. E, onlar da yapılıyor. İnşallah bunlar da en kısa zamanda e, yapılır, biter. Burası yemekhane bölümü. E, şimdi bu yarı açık alanlar eğer yemekhane e, yetmezse bu ön taraflara da masa sandalye atıp işte lokmamızı canlarımızdan pay ediyoruz. Bu taraf cenaze erkanı bölümü. Orada da yine yarı açık alan koyduk. Çünkü biliyorsunuz Antalya sıcak bir yerdir. Yazın insanlar bulan, bula, e, sıcakta bulanıyor. Onun için oraya da buraya da yarı açık koyduk. Üstü kapalı, kenarları açık. Çıkar insanlar burada otururlar. İşte hava alırlar. Zaten bu park yapıldıktan sonra yeşillik olacak, çiçeklik olacak, kölgelikler olacak. Bu kapı mesela cem salonuna giriş. Bunu niye buradan koyduk? Burada tahtacı canlarımızın dernek odası vardır. Orada da onlar da geldikleri zaman hemen buradan giriş yapacaklar. Bir kapı da öbür tarafta var tekrar. Yemekhane tarafında. Oradan çıkış yapıp işte lokmalarını alıp geçe, yani e, aksaklık olmadan böyle güzel bir şekilde e, giriş çıkışlar izdiham olmadan olup bitecek. Şu sol taraftan başlayalım isterseniz. İşte buralar lavabo. Bu taraf cenaze erkanı. Zaten burada da yazıyor. Cenaze erkanı bölümü. Bu tarafta şey var, morg var. Bu taraf morg işte. Morgumuz üç kat, üç dolaptan oluşuyor.
Evet. Engelli veci. Yani engelli canlarımızı bile düşündük. Burası sekreterlik odası. Hem giriş kapının karşısına geleni görüyor orada. Cem salonu, cem erkanlarımızı burada yapıyoruz.
Peki başkan, burası e, kaç metrekare? Takriben
Şura yüz yetmiş metrekare.
toplam alan.
Cem salonu sadece.
Tabii burası.
Ee, he, bura yüz yetmiş metrekare. Vallahi bura çok alır yani. üç yüz dört yüz kişi alır. Bura daha kullanıcı, bir de bura nasıl biliyor musun? Şu kapı var ya. Şimdi atıyorum canlar çok geldi. O kapıyı açıyoruz. Orada yarı açık alanımız var ya. Oraya halıları seriyoruz. Olur ya. Evet. Çok geldi. altı yüz yedi yüz kişi geldi. Orayı açıyoruz. Halıları seriyoruz. Oraya kullanmış oluyoruz. Şimdi şu alanı tam cem salonunun ortası sema alanı olarak dizayn ettik. Şimdi burada bir kubbe yaptık. Bu kubbe nedir biliyor musunuz? Şimdi sema ekibi döndükten sonra döndü. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali dediğin zaman burada bir arşalaya bir ses çıkıyor. Şimdi sen orada bir konuş, bir de gel burada konuş. Fark edersin. Yani bir yankı yapıyor. Mesela şu kapılar. Şura lokma odası. Mesela şura sema ekibinin, kızlarımızın işte sema kıyafetlerini giyip o öbür kapıdan girip buradan çıkmaları. Şurada şeyler, e, erkek gençlerimizin sema kıyafetlerini giyip oradan çıkıp gelip bu alandan buluşması. Böyle güzel bir şekilde yazıyor. İşte gençlik komisyon odası, gençlerimiz gelip burada kendi aralarında muhabbetler ediyor. Mutfak. Kadın komisyonun odası.
Evet, burayla da ilgili.
Evet, burası mutfak.
Örneğin kırk yemekleri, bizim lokma şey.
Tabii ki mesela cemlerde kurban lokmalarımız, kırk yemekleri, işte bütün hayır lokmalarımızı burada aş pişiyor. Bu taraf yemekhane, bu camdan da açıp dağıtıyoruz. Mesela geçen sene iki Temmuz'a gidemedik biz. iki Temmuz şehitlerimiz için burada biz helva yaptık. Hem basın açıklamamızı, hem onları andık, hem onların anısına bir helva dağıttık canlarımız. Burası yemekhane. İşte Sivas'ta, Maraş'ta yitirdiğimiz canlarımızın.
Toplam bu yemekhanenin kapasitesi ne başkan?
Şurada bir anda yüz elli kişiye yemek verebiliyoruz. Evet. Şimdi burası belediye yaptı. Belediye yaptı da belediyenin hiçbir görevlisi yok. Şimdi içeride de söyledim. Bazı belediyeler tamam cemevi yaptılar da görevlisini koymuş. Belediye yazı yazacaksın. Ben falan günü cem yapıyorum. O yazının sana cevabı gelecek, cem yapacaksın. Burası öyle değil. Burası nasıl biliyor musunuz? Nasıl bizim Aleviler kendi emeklerinden cemevi yapıp görevlisi her şeyi kendisine, burada öyledir. Bura tamamen Pir Sultan Derneği'ne, Altınova Şubesi'ne işletmesi verilmiştir. Belediyenin ne adı var, ne görevlisi var, ne belediyenin hiçbir alakası yok.